Günaydın, merhabalar. Yeni bir haftaya benimle merhaba demeye ne dersiniz? Şimdi Ay Başak Burcu'nda transitine devam ediyor. Ee, ifadeler çok önemli. Yani duygularla ifadelerin birden ağızdan çıkması. Ee, bunu çalıştığınız, hizmet aldığınız yerlerde de yapabilirsiniz. Buradaki ifadeler e, gerçekten bazen bilinç altında kalan ifadeler olabilir. Özellikle ilişkiler içerisinde. Ee, diğer konularda da gerçekten sizi yoran ifadeler olabilir. E, bu nedenle gerçekten uzun süredir bunu bir haftadır söylüyorum. Bunu kendime de söylüyorum. Dilinizin kemiği olsun arkadaşlar. Bu e, hani Dolunay iki Ekim'e kadar da etkisi sürecek gibi gözüküyor. E, ki altı aylık bir süreç, bir senelik süreçte de etkiler devam eder. Özellikle ikili ilişkiler içerisindeki keskinlik, e, ifade keskinliği buraya zarar verebilir. Gelelim günün kartına. Günün kartı da dışarıya karşı bir şeyleri güzel gösterdiğimiz e, bir süreç içerisinde olabiliriz diyor. Fakat maddesel konularla ilgili kişinin kendi özgüvenini tamamlayıp, kendine inanıp, kendine güvenip, kendiyle ilgili bir şeyleri kabullendiği takdirde çoğu şey onun önüne sunulabilir diyor. Yani e, şu pelerinin altındaki kişi, sen neleri yapabilirsin? Sen neler, nelerden para kazanabilirsin? Senin yeteneklerin neler? Ee, belki de kariyerinde bu yeteneklerine ilerlemiyorsun. Bu nedenle neler yapabilirsin? Bunlara bakmak doğru olan gibi görünüyor. Gün kolaylıkla geçsin, enerjisi güzel geçsin, hafif geçsin, böyle dengeli geçsin arkadaşlar. Ee, güzel bir hafta olsun diyelim. Ee, enerjiler birazcık sıkışık, e, rahatsız edebilir. Kolaylıkla geçsin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.